İnsan bedeninin tamamında kılcal damarlar vardır. Sinir, sinir uçları. Bütün bedenimizde sinir vardır. Sinir uçları, kılcal damarlar vardır. Temas edilen her şeyi ya da batan her bir iğneyi, kesen her bir bıçak darbesini hissederiz ve acı çekeriz. Ama sinir olmayan, sinir damarları olmayan üç şey vardır insan bedeninde. Kıl, saç, tırnak. Buralarda Allah Teala sinir yaratmamıştır, damar koymamıştır. Sinir yaratmış olsaydı, bu saydığım üç şeydi. Sinir yaratmış olsaydı ne olurdu? Ne tırnağını kesebilirdin, ne sakallarını düzeltebilirdin, ne de saçlarını tıraş ettirebilirdin. Çünkü acı çekerdin. Acı çekerdin. Ama Allah Teala bak o büyüyen tırnakları, sakalları ya da saçları ya da kılları sinirli yaratmadı. Kılların, saçın ya da tırnağın bittiği yerde sinir var. Bakın tırnağın çıktığı yer burası. Burada sinir var. Bıçağı tırnağın üstüne değil de o falçatayı yarım milim, bir milim tırnağın üzerindeki deriye sürdüğün anda acı çekiyorsun, kan geliyor. Ama yarım milim aşağı tırnağın üstüne kestiğin zaman kan gelmiyor. Sadece bir çizgi görünüyor. Sinir. Allah'ın varlığının delillerinin en büyüklerinden bir tanesi sinir uçlarıdır. Senin böyle bir Allah'ın var. Saçlarını kestirdiğinde ah dur yeter fazla gitme. Yeter kestir. Artık berberi terk et. Bir daha berbere gitmeyeceğim. Demiyorsun bak. Bunu demiyorsun. Tırnakları keserken dayanamıyorum artık. Bit artık. Demiyorsun bak, hiçbir acı hissetmiyorsun. Allah'ın varlığı hususunda bütün yaratışı sahiplenen Rabbine karşı hala daha ne şüphem var? Ne tereddütün var Müslüman kardeşim? Biraz izan, biraz akıl fikir sahibi olman lazım gelmez mi? Allah bizim bu milletimize hidayet versin kardeşler. Amin. Bismillah.